Günaydınlar arkadaşlar. Fatma'nın hayatına hoş geldiniz. Sizinle bu güzelliğin önünde konuşmak istedim yine. Benim sabah birçok açılışıma sahne olmuş bir çiçeğim. Bunu komple satışa koymuştum arkadaşlar. Akşam birisiyle konuştuk ve ben dedi onu almak istiyorum, çok da almak istiyorum dedi. Hatta Instagram hesabı yoktu. Instagram hesabı falan açtı sırf bu çiçeği alabilmek için arkadaşlar. Bunun siz her zaman arka tarafını gördünüz. Bunun bir de ön kısmı var. Ben şu ön kısmını size çevirmek istiyorum. Bir de bunu balkondan aşağıya düşürüyormuşum gitme üzere. Şöyle arkadaşlar. Maşallah tebarek Allah. Rabbim inşallah göz nazarından saklasın. Çok güzel. Çok güzel bir çiçek arkadaşlar. Ve çok kararsız kaldım satıp satmamakta. Hatta o kişi ben almak istiyorum dediği zaman az kalsın ağlayacaktım. Bir çiçeğe bu kadar gönülden bağlanıp bu kadar olmazdı yani. Ama bunu satmak zorundayım. Çünkü arkadaşlar balkonumda artık yer kalmadı. Yani balkonum o kadar dolu ki size nasıl göstereyim? Şu şekilde, şu şekilde ve bütün camlarımın önü dolu. Şimdi bu konuyu size anlatacağım. Bu arada kahvaltı için çay suyu koydum arkadaşlar. Bu konuyu anlatacağım ben size. Ve soğanlı yumurta yapmak için soğanlarımı doğradım. Fakat yumurtamın zannedersem bir tane olduğunu fark ettim. Bakın arkadaşlar koydum soğanlı yumurtayı. Bu arada bunun tuzunu atmadığım için çok hızlı bir şekilde çok güzel kızarması, eşit kızarması gerekiyorken kızarmadı. Çünkü tuzu yoktu. Tuzu olmayınca soğan çabuk kızarmaz arkadaşlar. Böyle de size bir püf nokta vereyim. Ben bunun biberini atayım. Yumurtasını kırayım. Sonra biz konuşmamıza geçelim çayımız demlenene kadar. Veya ben bunun altını kapatayım şimdilik. Kapattım. Yanmasın sabah sabah bir de. Şimdi arkadaşlar bunu o arkadaş dedi ki ben dedi onun dedi komplesini istiyorum dedi. Çünkü dedi çok beğenerek dedi takip ediyorum sizi dedi.
Evet, ben de bunun komplesini ona göndereceğim. Nasıl göndereceğim? Şöyle boncuk elyaf alacağım arkadaşlar. Boncuk elyafla diğer paketlemelerimizin tümünü yaptım. Kız kardeşim de bana yardım etti. Onu size ben anlatayım. Şöyle bayağı bir de çiçek gönderdik arkadaşlar. Bugün kargoya verilecek. Kargoda da bir sürü sıkıntılar çıktı. Çok pahalı kargo. Yani PTT'ye versek daha iyiymiş falan. Bunları bilemedik arkadaşlar. Neyse. Onları halledeceğiz inşallah. Ama şöyle satışta olan bu saksım kalmıştı. Ve şöyle aloe veram kaldı. Ben yer açmak için arkadaşlar bunları satışa çıkarmak zorunda kaldım. Çünkü artık sukulentlerimi koyacak yer yok. Örneğin benim şu saksıyı bakıma almam lazım arkadaşlar. Bakın. Ve şurası bebek dolu. Bakın şunların hepsi bebek. Hiçbirisiyle bunu yukarıya almam lazım ki arkadaşlar bunlarla ben ilgilenebileyim. Bakın. Şunlara bakın. Yerine inmemiş. Mesela ben onunla çok ilgilenemiyorum. Gözümün önünde böyle gönlümün gördüğü bu olmuş oluyor. Ve şöyle size kökünü göstermek istiyorum arkadaşlar. Maşallah, subhanallah. Diyorum ya, yani böyle nasıl olmuş diyeyim size. Artık ağaç gibi olmuş. Ağaç gibi bir gövdesi var. Şimdi bugün konuşacağız. İnşallah bunu Diyarbakır'a göndereceğim. Alan kişi inşallah çok güzel günlerde kullansın. Çok güzel hediyeler yapsın. Çünkü hediyeler verecekmiş bununla. Ve satışını yapacakmış zannedersem. Ve arkadaşlar şöyle bakın. Bakın. Şuradan yaprağı düşmüş. Kök uzatamamış. Toprağa uzanabilmek için şu kadar çaba sarf etmiş. O kadar bereketli bir çiçek ki. Yani ben bunu gerçekten anlatamam. Bunu da buraya koyayım arkadaşlar. O kadar bereketli bir çiçek. Şöyle. Şimdi ben kahvaltıyı hazırlayayım. Tekrar çekim yaparsam oradan başlarız. İnşallah.
Arkadaşlar ben kahvaltıyı hazırladım. Kahvaltıyı hazırlamışken de şöyle size iş yerine geçeceğim. Bunu söyleyeyim dedim. Şunu aklıma geldi göstereyim. Bu benim salon camımda. O yüzden siz bunu çok görmüyorsunuz. Çok zor yetişen bir tür. Örneğin şununla bunun ekim zamanı aynı. Bakın 4 baş olmuş. Bu böyle. Cinsleri farklı. Yetiştirmesi daha zor bir sukulent. Böyle. Ve ben arkadaşlar iş yerime geçiyorum. Şundan bir fotoğraf alıp Instagram'ıma koyayım. Ve oradan ben inşallah diyorum ya iş yerime geçeyim. Arkadaşlar ben aşağıya indim parka. Yani aslında parka inmedim. Kapımızın önündeyim. Şu bahçe bizim ve burası park. Eşimi bekliyorum. Eşim bugün biraz böyle yani şey geldi. Geç kaldı. Biraz işi ağırdan aldı. Ve ben inanın geç kaldım işe. Artık bilmiyorum, inşallah yetişirim. 10 dakika falan geç kaldım. Bu kesin de. Yapacak bir şey yok. Yoksa otobüse binecek olsam çok daha fazla geç kalıyorum. Gittiğim yer çok uzak. Yani normalde dönüşte dönüyorum. 1,5-2 saatte dönüyorum. Çok uzun sürüyor. Şöyle dikkatimi çekti arkadaşlar. Şurada şey var, ilan. Bakıcı ilanı. Çocuk annesine ev işinde yardım edecek haftanın 6 günü sabah 10 akşam 5.30 diye. Yani artık insanlar böyle mi yapıştırıyorlar ya? Böyle bir ilan direğinden bir bakıcıya çocuk bırakılabilir mi? Çalışmak evet zorunlu ama çok mu zorunlu? Ben de çalışıyorum arkadaşlar. Ama ben çocuklarım bebekken işi bıraktım. Minimalist yaşadım. Az harcadım. Ama çocuklarımı kendim büyüttüm. Parasız da kaldığım oldu. Ama bugün iyi ki yapmışım diyorum. Eşim geliyor bu arada.
Bu daha güzel.
O köy ama 4 lira da.
O kaç liraydı?
O 3.
Bir sürü barbunya gelmiş. Var ya. Neyse konuşamıyorum. O kadar alışverişe meraklı ki pazarı soruyorlar.
Mantar alsam aslında.
Çiçekçi gelmemiş. Nasıl?
Balık biber derler.
Balık güzel. Ay inan ki gireceğim yol uzun olmasa şu lahanalardan alırdım. Kaç liraymış? 6 lira.
Biber de çok güzelmiş.
Evet. Tam ayar. 3 kafa 3 şeyde. Hocam.
Aynen.
Bak şunlar çok güzel. Şu şu. Şu ne kadar?
50 lira. 50 lira, 50.
Şu pembe hırka ne kadar?
Buyur ablam benim.
Pembe hırka.
Abla 35 lira.
Siz Dilovası pazarına da geliyordunuz. Ceylan Market'in kızıyım ben. Ceylan Market var ya. Bizim kapının önünde şey açıyordunuz. Pazar.
Hoş geldin, sefa geldin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Güzelmiş o. Neyse bir dolanıp bakalım da. Şu hırka güzelmiş. Olmazsa bir daha bakarım.
Gelmemiş. Gelmemiş.
Ya buraya bir çamaşırcı kadın geliyordu, o da gelmiyor. Bak ben ta hamileyken geliyordu, daha yok.
Gelmemiş değil mi hocam?
Gelmemiş ya. Ay cuma.
Daha rahat edersin. Bakın ceketler var böyle. Bugün geldi bunlardan. Yeni sezon.
Bu ne kadardı?
30 lira çocuğum.
30 lira.
Siyahı da var.
Siyahı da var.
Bunlar yeni sezon ceketlerim.
Ne zaman kötü bir şey getirdi ki?
He? Kurban olurum seni verene ben.
Ay çok güzel.
Şahin gelmeden ünü gelir derler bize.
Yok yok, Seda hocam diyor ki.
Hayır.
Bakıyor ya.
Ha?
Güzelliğine bak.
Evet.
Ha bak biz şu kaz ayağından geçen hafta aldık.
Kayınvalideme aldım işte ben.
Ha, bu kaç lira acaba? Bu ne kadar?
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Ne yapıyor?
40 lira çocuğum.
Nasılsın? İyi misin?
Bu ne kadar? Çok güzelmiş.
Görüşmeyeli.
40 lira o da yavrum. İyiyim şükür.
Bakayım.
Sen nasılsın anne?
Bu daha uygun biliyor musun?
Bu daha güzel.
Hayır, şey daha uygun. Bu o kadından uygun.
Şunun moru çok güzel. Sen giyiyorsun ya böyle şundan.
Bir bakacağım. Ya şunlar çok güzel. İhraç fazlası ürün.
Ali onlar geçen seneden 40 lira, 50 lira. Pantoloncum işi bıraktı. Ev işi ama.
Gerçek.
Evet. İflas ettiler.
Allah Allah.
Hı hı.
Bu ne takılıyor? Bana olur mu?
Bak bakayım içinde belinde yazar kuzuşum.
Eda hocam şuna bayıldım.
Ben de ona bayıldım biliyor musun?
Şu.
Ben bunun altına lacivert bir şey baktım ama.
Hemen geliyor.
Eda hocam, bizim de yaka giymemiz lazım tatlım.
Hocam kotonun pantolonları var.
Yuvarlak yaka kilolu gösteriyor bizlere.
İster miyiz?
Ben test ettim, onayladım.
Şurada kotonun pantolonları var.
Z yakayı tercih.
İster miyiz?
Senin şey Benimle.
Lacivert.
O senin sorunun.
Kotonun pantolonları.
Diyorsun. Ha aşkım.
Evet.
Bu ne 40 bedenmiş.
Bunlardan benim kızım vardı hocam. Çok güzel.
Ben bunun içine kaybolacağım. Şey
Hiçbir şey olmadı.
large diyor ama bu bana olmaz ki. Büşra'ya olur.
Büşra hocam bizim şöyle vardı ya, onun altına bu nasıl?
Olur mu ki acaba?
Güzel.
Aldık ya.
Ama bu tight değil mi?
Tight değil.
Güzel bakayım böyle bir giyin arkada.
Geniş.
He?
Giyin arkada pantolon giysin.
Evet.
İyiymiş. Bu ne kadar? Bu ne kadar?
Biz aldık ya üst.
Aynen.
Ay bacağım tutum tutmuyor.
50 lira çocuğum. Tam, ha?
Bacağım.
Yok.
Şöyle ihraç fazlası ürünler.
Maldan başka çocuğum.
Çok güzel.
Çok güzel ürünleriniz var.
Onlar indirimde yazdık onlar.
Ne kadar?
20 lira. Sezonunda 25'e alıp 30'a verdik.
Hı hı.
O 5 lira karı şimdi eritiyoruz.
Hı.
Alevciğim, ocağına verir misin?
20 lira.
Ocağına verir misin?
Harika. Neyse ben şuna bayıldım.
Onların hepsi ayrı bir şey kıymet.
Hocam şunun yok biliyor musun? Şu güzel aslında.
Bunlar ne kadar?
Hı?
Şunun şeyi yok, bedeni yok. Bir ihtiyaç var.
Bu da çok defoluymuş ya.
Hangisi?
Bu.
Onlar çekiliyor ister istemez.
Bence onları almaktan.
Eda hocam bak şunlar.
Ay şuna da bayıldım ya, bakar mısın?
Ya ben şu
Hmm.
Bak.
lacivert pantolonu çok beğendim gerçekten ya.
Eda hocam.
Bak.
Şu çok güzel ya, ben onu beğendim.
Bak.
Benim ilk giydiğimi mi?
Aynen. O sana yakıştı ha.
Bu mu?
Şu.
Tam blazer ama o.
Ben de bunu çok beğendim ama büyük geldi.
Sadece kolları tamir istiyor.
Geçen sene ben aldım abladan bir tane ceket.
Arkadaşlar o kadar yağmur yağıyor ki nasıl gideceğim? Çünkü dönüşü ben kendim dönüyorum. Eşim işte oluyor. Kendim dönüyorum ve nasıl döneceğiz? Şöyle ben size şimdi bizim burasının çatısını göstereceğim. Şakır şakır her yer. Arkadaşlar bakın. Şu tavan, cam çatı ve nasıl akıyor. Ve çok korkutucu. Ay ne kadar şiddetli ya. Ha? Nerede? Oo. Aman Allah'ım, nasıl gideceğiz? Arkadaşlar işten çıktım. Eve geldim. Henüz eve gelmedim de. Yani ev şu yolun sonunda görünen yer tabii ki.
Sonra bugün o kadar yağmur yağdı, o kadar yağmur yağdı ki arkadaşlar, çocuklarım görüntülü aramışlardı. Buralardan sel gidiyordu. Ondan sonra dedi ki anne kırılır çiçeklerin diye dedi, çiçeklerini balkon içine aldık dedi. Çiçekler yağmur yağsa sulanırlardı ama şiddetli yağmurda belki kırılırlar diye tamam olsun dedim. Ondan sonra işte bugün bir de şöyle bir tane sukulentlerimi sabahtan çekmiştim. Toplu almak için birisiyle konuşmuştuk. Maaşını aldığında alacağını söyledi. Bilmiyorum, alacaksa alacak, almayacaksa benim sukulentlerim bana zaten çok üzülerek verecektim. Gözlerim dolmuştu. Sabahtan onlara gidip günaydın deyince çiçeklerime. Çok önemli değil yani arkadaşlar. Ama tabii yer kapladığı bir kesin gerçek. Şimdi ona başka bir plan düşündüm. Onu çok kullanmadığım bir cam önüne geçirmeyi düşünüyorum bugün. Diğer zamanda ilgileneceğim çiçeklerimi biraz daha öne alacağım. Bakalım arkadaşlar. Bu şekilde devam edecek. Ben evime geldim. İlk defa dışarıdan çekiyorum. Şöyle evim park. Evde görüşürüz. Bakalım çocuklar ne yaptı. Arkadaşlar uzun bir kargo döneminden biliyorsunuz geçtik. Kaç gün oldu? 3 gün veya 4 gündür ciddi derecede bir temizlik yapmadım. Sadece süpürdüm, sildim. Ve dip köşe arkadaşlar almadım. Yani dip köşe aldığım zaman aslında bunları ben size şu şekilde normalde göstermiyordum. Sadece günlük temizliklerimi gösteriyordum. Ve dip köşe aldığım zaman arkadaşlar bütün her şeyi kaldırıyorum. Ve bütün her şeyi kaldırdığımda arkadaşlar şu su bidonu lazım. O çiçeklerim için lazım. O yüzden bu yağlarda çok indirim vardı arkadaşlar. Bu yağı da o zaman aldım. Öyle dolaplarda oldu, fazlalık o. Sonra şu kısmı falan Süpüreceğim, sileceğim, halısını kaldıracağım. Aslında arkadaşlar yemeğim de yok. Yani işin doğrusunu söylersek yemeğim de yok. Ama yemeklikleri de buraya çıkarttım. Biliyor musunuz bilmiyorum. Bizde yoğurtlu gendeme çorbası derler. Bunu kaynatacağım. Bu şey buğday. Arkadaşlar bu geçmiş videolarımda var. Buğday, nohut, fasulye. Sonra bunu yoğurtlayacağım. Tuzunu falan koyacağım. Bu böyle bir çorba çok güzel oluyor. Bunu da taze fasulye yapmayı düşündüm. Bulgur pilavı yapmayı düşündüm. Bunları buraya çıkarttım. Biraz buzlara çözülürken dedim. Ben dedim masanın altını temizlemek istiyorum. Masanın üstünde ekmek kırıkları falan var. Onlar önemli değil. Onlar hadi silinir bir şekilde geçer arkadaşlar. Ama yani bu birkaç günlük, ne günden beri? Cumartesi gününden beri. Bugün ne? Salı. Cumartesi gününden beri var olan bu evdeki düzensizlik çok canımı sıkmaya başladı. Ve ben şimdi Vilada'ya su yapacağım. Belki de elimle alırım. Şu diplere, çöpün falan olduğu yerlere elimle alırım. Ondan sonra arkadaşlar bugün bir de çok yağmur yağdığı için şöyle göstereyim. Balkonlar da yıkanacak arkadaşlar. Niye odaklamıyor bu? Balkonlar da yıkanacak. Ve ben bütün şu mutfağı komple şöyle temizlemeye karar verdim. Ondan sonra yemek yapacağım. Çocuklara sordum. Benim çocuklarımın bir huyu var. Ev temiz olsun, yemek olmasın. Tabii ki öyle değil. Benim için öyle değil arkadaşlar. Evde temiz olsun, yemek de olsun. Şimdi ben önce güzelce masamın her yerini sileceğim arkadaşlar. Ayaklarını, şu kısımları da siliyorum. Çünkü çocuklar bu kısımlara bazen leke, şu an yok ama geçenlerde silmiştim. Bazen oralara leke falan değdiriyorlar. Böyle acıka lekesi falan değdiriyorlar. Onu da falan sileceğim. Şekil değişikliği yapacağım. Şekil değişikliği yaptığımda da bu size bir önerim olsun arkadaşlar. İş güç var, oturdum konuşuyorum. Şekil değişikliği yaptığınızda tekrar eski haline getirmek için bir daha bir temizlik yapmanız gerekiyor. İki kere temizlik yapılmış olması gerekiyor. Bu halıyı kaldıracağım ve komple süpüreceğim ve sileceğim arkadaşlar. Bana kolay gelsin. Zaman zaman bu şekilde çekeceğim. Bakalım.
Arkadaşlar süpürdüm, sildim. Size söylüyordum mutfak çok uzun diye. Bakın bu şu kısımdan anlayabilirsiniz. Masa vardı, çok anlaşılır gibi değildi. Şöyle bakarsanız arkadaşlar, mutfak genişliğine de hem çok geniş, uzunluğuna da uzun. Masayı bu şekilde koydum. Bazen masayı böyle koyuyorum. Aslında bu çok daha iyi oluyor. Şu uzun başlarda karşılıklı oturmaktansa şöyle lokanta usulü karşılıklı oturmuş olmak çok daha iyi oluyor. Şöyle arkadaşlar. Ondan sonra şu çiçeklerimiz var. Ekilecek bir kalabalık arkadaşlar. Onları koymaya yer yok. En iyisi dedim şu uzun masanın uzun şekliyle kullanayım. Bir de temizlik esnasında da diyorum ya, altlarını üstlerini tam kaldırıp sildiğim için bu şekilde daha çok içime siniyor. Birkaç hafta sonra diğer şekline çeviririm. Siz de bu konu hakkındaki yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Yani bu şekli mi daha iyi olmuş? Şöyle diğer şekli mi daha iyiydi? Söylerseniz çok sevinirim. Bu arada mutfağın da arkadaşlar birkaç tane bulaşık var atılacak. Onu iş yaparken atarım. Şöyle yemeklerimi yapmak için fasulye yemeğini bunda yapacağım. Pilavı bunda yapasım var. Şöyle de çorbayı kaynattım arkadaşlar. Soğusun. Onun yoğurdunu katacağım. Şu meyveliğimiz de ortada kaldı tabii bu arada. Zavallı meyvelik. Şöyle koyayım. Meyveliğe şöyle arkadaşlar yani üzüm, armut bilmem ne olursa olsun dolaba koyuyorum. Yoksa burada çabucak çürüyor. Bunu da böyle aldığımda lila renkti. Sonra mutfağa uysun diye bu renge ben boyadım. Bunun da içerisine yani böyle duruyor. Bazen ıvır zıvır atıyorum. Sonra hızlıca bir şey yapacağım zaman sonra onu oradan alıyorum. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi ben yemeği yapayım. Ha bu arada balkonu temizledim mi? Temizlemedim. Balkona hortum takacağım arkadaşlar. Çünkü her akşam eşim burada oturuyor. O oturduğu için de benim burayı mutlaka yıkamam ve şurayı yukarıya kaldırmam gerekiyor. Yoksa yani ortalık karman çorman. Ben şimdi yemeği ocağa koyunca ben başlayayım. Balkonu hortumu takacağım bu sefer. Hortumu takıp yıkayacağım. Aslında çiçekleri bol sulayacağım zaman hortum takıyorum ama işte o şekilde balkonu da yıkarım. Balkonda da işim biter arkadaşlar. Ve daha sonra balkonu da yıkadıktan sonra bakalım Ne yaparız? Çünkü çok işim var. Çok çok fazla işim var arkadaşlar. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Şöyle mutfağımı tekrar geriden göstererek bu şekilde olsun. Ve ben size buradan hoşça kalın diyorum. Kusuruma bakmayın, çalışan bir annenin, çalışan bir ev hanımının yaptığı, yapabileceği temizlik ancak bu kadar. Veya derleme toplama bu kadar oluyor. Bir tarafı yaparsan bir taraf kalıyor. Eminim evde oturan hanımlar çok daha düzenli ve güzel yapıyordur. Bundan eminim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizde de böyle. Hoşça kalın arkadaşlar.